Türkiye dünya gündeminde. Pakistan, Bolivya, Küba ve Venezuela ulusal yas ilan etti. Dış basın olaylara geniş yer veriyor.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde Soma faciasını değerlendirdi. Ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileyen BTP lideri, insan hayatına, özellikle işçi hayatına verilmesi gereken değere de dikkat çekti.
Manisa Soma'da yaşanan facia ülkemizi yasa boğdu. Ölenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Türkiye'de yaşanan en ağır maden kazalarından biri olan bu hadisenin nedeni trafolarda başlayan yangın olarak gösterildi. Karbonmonoksit gazından zehirlenen işçilerimizin sayısının 600'ü geçebileceği konuşuluyor. Özel sektörün işlettiği maden hakkında kayıt dışı işçi çalıştırdı. Tünelin güvenlik önlemlerinin tam olmadığı şeklindeki çeşitli iddialar savcılık tarafından incelenmeye başlandı. Ancak olan hayatını kaybedenlere ve ailelerine oldu. Elim kaza büyük bir acı, telafisi imkansız hasarlar bıraktı. Soma'daki maden işletmeleri hakkında CHP grubu Soma'daki maden ocaklarında meydana gelen iş kazalarına ilişkin araştırma önergesi vermiş, ancak bu önerge 29 Nisan 2014 tarihinde reddedilmiştir. İnsan hayatı üzerinde asla partizanlık yapılamayacak ciddiyette bir mevzudur. Keşke o öneri kabul edilmiş olsaydı. O zaman ülke genelinde 3 günlük yas ilan edecek derecede büyük bir acı yaşamazdık. Yangının ve felaketin ardından bölgeye akın etmek, başta yapılması gerekenler düşünüldüğünde çok yetersizdir. DİSK Genel Başkanı Kani Beko, buradaki madende de taşerondan taşerona olacak şekilde bir çalışma var. Maalesef kar amacı güdülürken gerekli derecede güvenlik önlemi alınmıyor diyerek önemli bir noktanın altını çizdi. Dünyada ve ülkemizde insan hayatına, özellikle işçi hayatına verilen değer ortadadır. Maden işçileri yerin binlerce metre altında gün ışığı görmeden ömürlerini geçirirken belki de en az ücret karşılığı en ağır risk altında çalışan işçi grubudur. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı yeni kutladık. İşçinin bayramı her zaman altını çizdiğimiz gibi yaşama hakkına saygılı, insan emeğinin karşılığını tam olarak alacağı bir işte çalışmasıyla olabilir. Profesör Doktor Haydar Baş.